Arkamda gördüğünüz yeni Enyaq R S S U V'sini ve Sportline'ını görüyorsunuz. Bu videoda size bütün detaylarından bahsedeceğim. Türkiye'ye gelecek olan versiyonlarından bahsedeceğim ve en sonunda sevdiğim ve sevmediğim özelliklerini anlatacağım. Skoda Enyaq R S modelinde iki adet motor bulunuyor. Yani anlayabileceğiniz gibi dört çeker. Bu iki adet motordan toplamda üç yüz kırk beygir güç üretiyor ve beş yüz kırk beş Newton metre torka sahip. Bu sayede aslında şimdiye kadar üretilmiş en hızlı Skoda'lardan bir tanesi diyebiliriz. sıfır yüzü beş nokta dört saniye zaten artık dört çeker elektrikli motorlardan beklediğimiz bir seviyede ve performans özelliklerini de aslında öne çıkarmaya çalışmışlar. Bir önceki jenerasyona göre bir milimetre daha uzun bir aks mesafesine sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz derken bunu gözle görmeniz tabii ki mümkün değil ama sürüş dinamiğini biraz da olsa etkiliyor. Aracı biraz daha stabil kılıyor tabii ki. Aracın kendisi beş milimetre daha uzun ve iki milimetre daha yüksek. İşte bütün bunları artan güç, artan tork ve artan sıfır yüzle birleştirdiğiniz zaman biraz daha oturaklı, yola biraz daha ağırlığını koyan bir otomobil haline gelmiş. R S'e özel tabii ki birçok dış görünüş özellikleri de var ama bunlara gelmeden önce biraz performans ve sportif sürüşten bahsedeyim isterseniz. Spor süspansiyon sistemi ile birlikte geliyor. Bu da şu demek aslında, bir yandan da progresif direksiyon ve sürüş modu seçimi bu aracın içinde bulunuyor. Aynı zamanda D C C adaptif şasi sistemi ve on beş farklı sürüş profiline sahip. Şu anda tabii ki aero kapaklar bulunduğu için göremiyorsunuz ama frenler de bu artan gücü destekleyebilmek adına çift pistonlu kaliperlerle güçlendirilmiş. Aracın çeki kapasitesi bin dört yüz kilogram civarında ama burada bir parantez açılıyor tabii ki. Maksimum yüzde sekiz eğimle, yani yüzde sekizin üzerindeki eğimlerde bu çeki kapasitesini karşılayamıyor. Şöyle aracın sağına doğru geldiğim zaman bir de bu şarj kapağının arka tarafta olduğunu fark edeceksiniz. Bunun benim için neden önemli olduğundan birazdan bahsedeceğim ama ondan önce pil kapasitesini söyleyeyim. seksen dört kilowatt saat brüt pil kapasitesine sahip. Nette bu yetmiş dokuz kilowatt saat civarı bir şey geliyor. Ve D C şarjda yüz seksen beş kilowatt hızla şarj edebiliyorsunuz. A C şarjda on bir kilowatt'a kadar destekliyor. Bu da aslında şu demek, yüzde ondan yüzde seksene yirmi altı dakikada şarj olabiliyor demek. İşte bu bahsettiğim iki motor ve bu pille birlikte bu araç yüz seksen kilometre saate kadar maksimum hıza ulaşabiliyor ve aynı zamanda S U V versiyonu için beş yüz altmış kilometre menzili varken Coupe versiyonu için beş yüz yetmiş kilometre menzile sahip. Bunun sebebi de Coupe versiyonunun biraz daha aerodinamik olması. Bunu demişken isterseniz R S modelindeki dış ekstra özelliklerle başlayayım. Standartla farklı olarak göreceğiniz ilk şey bu fark edeceğiniz Matrix farlar. R S'te bu standart olarak geliyor ve aynı zamanda ışıklandırılmış mazgalı görebiliyorsunuz. Alt tarafa baktığınızda tampondaki bu spor detaylar da R S'e özel olarak geliyor. Aynı zamanda bu yandaki filmler de R S ile birlikte gelen özelliklerden bir tanesi.
Hızlıca yana geçtiğiniz zaman yirmi bir inç jantlar dikkatinizi çekiyor. Ve tabii ki bir elektrikli otomobilde olmazsa olmaz aerodinamiği iyileştirmek ve menzili arttırmak için gelen özel jant kapaklarına da sahip ve aracın genel olarak sportif görünümünü korumaya çalışmışlar bu kapaklarla birlikte. Amblemleme tarafında R S artık yanlarda bulunuyor. Arka tarafa hızlıca baktığınız zaman arkada bir R S logosunun bulunmadığını göreceksiniz. Bu aracın arka görüntüsünü aslında biraz daha temiz tutmuş bana sorarsanız. Bu renk Mamba Green olarak geçiyor. Yandaki de Steel Grey kupedeki ve şu an S U V'nin içinde R S Lounge iç donanımı görebiliyorsunuz. Bu R S Lounge dediğimizde koltukların renklendirmesi, iç detaylar, işte en çok temas ettiğiniz bu bölgelerin deri olması, onun dışında içindeki bu yerin nubuk alkantara gibi bir kaplama olması, sırtınızı dayadığınız bölgenin de özel bir kumaştan üretilmesi bu lounge iç yapısıyla birlikte geliyor. Yine burada R S logolarını görüyorsunuz. Direksiyonda bir R S logosu görüyorsunuz ve Skoda logosu sizi direksiyonda karşılıyor. Tavana baktığınız zaman S U V'de sunroof opsiyonu var ama Coupe'de sadece panoramik cam tavanını alabiliyorsunuz. O aracın tasarımına özel olarak bir sunroof geliştirilmemiş. Onun dışında Coupe'de on kilometre daha fazla menzile sahipsiniz dedim. Bunun sebebi de tamamen bu arka tarafını daha eğimli bir şekilde indirdiğinizde kazandığınız aerodinamik katsayı. Bu şekilde yaptığınızda aracın sürtünmesi biraz daha düşüyor ve bu sayede işte on kilometre daha uzun bir menzile sahip olabiliyorsunuz. Ama buna kıyasla S U V'ye baktığınız zaman arkası çok daha paralel gelip yere bir anda dik bir şekilde kesildiği için biraz daha kayıp oluyor. Tabii ki bu kayıp bagaj kapasitesinde kendini biraz daha telafi ediyor. S U V versiyonunda beş yüz seksen beş litre bagaj kapasitesi varken kupe versiyonunda beş yüz yetmiş litre. Yani o kazandığınız on kilometre size on beş litre bagaj hacmine mal oluyor. Şimdi bu aracı kullanırken nasıl bir deneyime sahip olacağınızı göstermek için dilerseniz şöyle kapıyı bir aralayayım. Tabii ki sizi ilk karşılayan şeylerden biri bu Simply Clever özellikler. Burada örnek olarak şemsiyenizi görüyorsunuz. Herhangi bir durumda <laughs> şemsiyesiz kalmamanız için yine bu modelde de şemsiyeniz burada. Aynı zamanda kapı gözündeki bu gördüğünüz çöp kutusu ve aynı zamanda arka tarafı açtığınız zaman tekrar konumlandırabildiğiniz bu telefon tutacağı, Skoda'nın genel olarak Simply Clever adını verdiği ve günlük hayatta işinize yarayacak şeyler. Aracın içine girdiğiniz zaman aslında tanıdık bir kabin sizi karşılıyor diyebiliriz. Orta infotainment ekranınız on üç inç. Oldukça yeterli görebileceğiniz gibi benim bir karışımdan biraz daha büyük bir ekran bulunuyor burada. Ve açıkçası benim elektriklerde eksikliğini gördüğüm bir özelliği tamamlamışlar tabii ki. Burada bir de beş inç sürücü için ayrı bir ekran bulunuyor. Sürüş sırasında önemli bilgileri görebilmeniz için. Buradan baktığınız zaman ısıtmalı ön koltuklar olduğunu fark edebiliyorsunuz. Gecikmesi oldukça düşük bir ekrandan bahsediyoruz aynı zamanda. Gördüğünüz gibi benim herhangi bir komutuma tam zamanında yanıt veriyor ve herhangi bir Gecikme, aksama, tekleme yok bu ekranda. Aynı zamanda şöyle aşağı tarafa baktığınız zaman iki tane kırk beş wattlık U S B C şarj girişi görüyorsunuz. Arkada da iki tane var. Yani toplamda dört tane bulunuyor. Orta konsola geldiğimiz zaman burada bu vitesi görüyorsunuz. Vites shift by wire, yani elektronik olarak bağlı. Bunun teknolojisini Anlatan Adamlar kanalımızda anlatmıştık. Tabii ki elektronik bir el freniniz bulunuyor. Aynı zamanda bu phone box tarafı kablosuz şarja sahip ve havalandırması var. Buranın klimaya bağlı olması oldukça önemli çünkü sıcak yaz günlerinde özellikle telefonunuz arabanızla komünikasyon halindeyken ne kadar ısındığını bilirsiniz ve bu telefonunuzun bataryasına oldukça zararlı. Burayı havalandırmalı yaparak telefonunuzun fazla ısınmasını engelliyorlar. Bu oldukça basit ama akıllıca bir çözüm. Yine iç detaylara biraz baktığınız zaman buradaki karbon fiber görünümü fark ediyorsunuz ve bana sorarsanız bu karbon fiber desen gerçek karbon fiber gibi görünüyor. Gerçek karbon fiber olmasa bile. Süet ve mikrofiber karışımdan bir ön konsol dikkatinizi çekiyor ve açık yeşil dikişlere sahip. Daha da üst tarafa baktığınız zaman yumuşak plastik ve yukarıda da sert plastiğe geçişi fark edebiliyorsunuz zaten. Aynı zamanda sürücü için bu küçük ekranın dışında bir de head-up display bulundurmuşlar. Bu da yine sürüş sırasında sizin dikkatinizi yolda tutmanızı sağlayan özelliklerden bir tanesi. Araçta on iki hoparlörlü altı yüz otuz beş watt Canton ses sistemi bulunuyor. Ve daha demin dışarıdan gösterdiğim gibi S U V versiyonunda açılabilir cam tavan bulunuyor. Kupe versiyonunun aksine kupe versiyonunda sadece panoramik cam tavan var. Türkiye'de son zamanlarda olay olan özelliklerden bir tanesi. Aracın tabii ki ısı pompası var. Bu ısı pompası sayesinde bu bahsettiğimiz beş yüz yetmiş kilometre menzillere çıkabiliyor. Aksi takdirde soğuk havalarda menzil çok daha fazla düşüyor. Şöyle koltukların tutuşuna baktığım zaman R S hissini yaratan bu sizi içinde tutan koltuklar bulunuyor. Yine de bir miktar kiloyu kabul edecektir. Çok aşırı kiloluysanız belki biraz e, sıkabilir ama bunun gerçekleşeceğini sanmıyorum. Yani bu koltukların sıkacağı kadar çok kilolu çok insan yok. Ve araç birçok elektrikli otomobilde artık çok iyi hale geldiği gibi sade, güzel ve şık duruyor içi. Özellikle iç aydınlatma, sportif dikişler, sportif koltuklar hepsi birleştiği zaman elegant bir görünüşe sahip. Direksiyon aynı şekilde ele güzel hissettiriyor, spor hissettiriyor, basit hissettirmiyor ama sade hissettiriyor. Bu benim için oldukça önemli. Ben artık aşırı karmaşık, bundan böyle üç yıl sonra takırdamaya, sorun çıkarmaya başlayan araçlardan biraz sıkıldım. Bu yüzden de bu yeni nesilde sadeleşmeye gitmek, ama sadeleşmek derken ucuzlaşmaktan bahsetmiyorum. Sade, elegant, sağlam tasarımlar artık benim için olmazsa olmazlardan bir tanesi araba bakarken. Bu araçta da bunu sağlamayı başarmışlar. Örnek olarak size gösterdiğimde bu infotainment ekranının altında ihtiyacınız olacak birkaç tuşu buraya koymuşlar. Yani sürekli olarak ekrandan bir şeyler aramanıza gerek kalmıyor. Bu tuşları kullanarak yine hızlı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz aracınızda. Örneğin kilidinizi, dörtlerinizi, araç modunu, asist modunu ve klima ekranını ve cam ayarlarınızı gördüğünüz gibi. Bu yüzden de çok basit bir şey olan bu Aracı kilitleyip geri açmak için ekrandan özellik aramanıza gerek kalmıyor. Sürüş sırasında abi bu neredeydi, işte şuraya gideyim, buradan ekranı açayım, kilitleyeyim, yanında birisi bekliyor, arabada trafiğin ortasındayım sorununu yaşamıyorsunuz. Bu oldukça önemli. Yine elektriklerde beklediğiniz fazlasıyla yeterli hacim burada bulunuyor. Tabii ki burada bardaklığınız, telefonu koyacağınız yer, burada ekstra bir göz, yine orta göz gördüğünüz gibi oldukça geniş burası. Kendine yer bulmuş. Aynı zamanda burada yine bir depo alanınız var. Elektrikli arabaların en büyük özelliklerinden birisi bu çılgın hacim. Bir şaft yok ortada. Şaft olmadığı için ekstra bir hacim geliyor. Bunu kullanabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel. Torpido manuel olarak açılıp kapanıyor. Teşekkürler. Yani bunu elektronik yapmadığınız için teşekkür ediyorum. Yani gerçekten elektrikli arabalardaki her şeyi elektrikliye çevirme mantığını bazen anlayabilsem de şunu ekrandan açılan bir şekilde elektronik yapmanın hiçbir mantığı olmadığını düşünüyorum. Hızlı bir şekilde torpidoyu açmak istediğinizde açıp kapatabiliyorsunuz manuel bir şekilde. Ve yine eskiden söylemeyeceğimiz ama artık söylememiz gereken şeylerden bir tanesi manuel şekilde açılan kapılarınız var. Kapılar tuşla açılmıyor. Bir de aracın arka tarafına hızlıca geldiğimiz zaman şöyle oturdum ve sizi gören şey işte bu mesela bahsettiğim Simply Clever telefon tutacağı özelliği. Buraya uzun yolda telefon, tablet oturtabiliyorsunuz ve size şöyle göstereyim. Bakın ben bir doksanım. Demin önde de kendimi ayarlıydı koltuk. Çok rahat bir şekilde diz mesafem var ve kafa mesafem de fazlasıyla rahat. Buraya çok rahat bir şekilde iki metre üzeri insanlar hala oturabilir. Arka koltuk açısı biraz daha yatay. Ben böyle daha çok rahat ediyorum. Bazı insanlar daha dik oturmayı tercih ediyor olabilirler. Birazdan kupenin de içine geçip göstereceğim. Oradaki en büyük farklardan biri bu. Şöyle orta kolu açtığımız zaman burada bardaklığınız bulunuyor. Gördüğünüz gibi ve aynı zamanda orta tarafı komple indirip bagaja erişim sağlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Örneğin bir kış tatiline vesaire gidiyorsanız ortadan kayağınızı ya da bir eşya taşımanız gerekiyorsa ortadan o eşyayı çıkartıp hala aracı dört kişilik olarak kullanabiliyorsunuz. Kapılar gördüğünüz gibi öndekine oldukça yakın. Burada bir güneşliğiniz bulunuyor. Demin de bahsettiğim gibi elektrikli bir arabada beklediğiniz gibi bütün hacim özelliklerine sahip. Oldukça geniş bir hacme sahip. Burada iki tane de U S B C şarj ve koltuk ısıtması için tuşlarınızı görebiliyorsunuz. Hızlıca bagaja baktığımızda. Bagajda beş yüz seksen beş litrelik oldukça geniş bir bagaj sizi karşılıyor. Bu versiyonda aşağıda şarj kablolarınızı vesaire tutacak ekstra bir bölüm bulunuyor. Ve daha demin bahsettiğim gibi önemli olan bir şey var. Şarj girişinin aracın bu sağ tarafında olması bana sorarsanız en önemli şeylerden bir tanesi. Bazı arabalarda bunu ön tarafa konumlandırıyorlar. Bu durumda şarj kablonuz buradayken buradan alıp sadece en öne kadar yürüyüp aracı şarja takıp ondan sonra şarj girişine tekrar arkaya gelip takmaktansa şarj girişinin arkada konumlanması her seferinde her gün aracı şarja takanlar için hayatı kolaylaştıran özelliklerden bir tanesi. Bagajı kapatıp hızlıca kupe tarafına geçtiğimiz zaman direkt arkasına oturacağım. Çünkü en büyük fark tabii ki arkada olacak. Şöyle kendimi göstereyim. Diz mesafemde yine hiçbir fark yok. Açıkçası kafa mesafemde de hiçbir fark yok gibi hissettiriyor ve bunun en önemli sebebi Bu yukarıda gördüğünüz cam tavan. Bu yukarıda gördüğünüz cam tavan biraz hacim kazandırıyor size ve oturduğunuz zaman kafanızın tavana çarpmasını da engelliyor. Açıkçası cam tavanın bittiği yerde de kafam değmiyor ama saçlarımın değdiğini hissedebiliyorum. Yani diğer araçta iki metrenin üzerindeki insanlar da arkada çok rahat bir şekilde oturabilecekken bu kupe versiyonda limit iki metre falan. Yani iki metreden uzunsanız biraz daha böyle yayılarak oturmanız gerekebilir. Bu zaten Türkiye standartlarıyla fazlasıyla yeterli bir hacimden bahsediyoruz. Bu aracın iç donanımı diğerinden biraz daha farklı. R S Suite adı verilen iç donanımla birlikte geliyor. Gördüğünüz gibi hala R S logosu bulunmasına rağmen o açık renkli dikişlere sahip değil ama koltuklar tamamen deri ve suni deri karışımı. Bu sayede ekrana baktığınızda göreceğiniz en büyük fark işte hem koltuk ısıtmasına sahipsiniz, aynı zamanda da soğutmalı havalandırmalı koltuklara sahipsiniz. Bu deriyle birlikte gelen özelliklerden bir tanesi. Onun dışında içi deminkine oldukça benzer. Bana sorarsanız deminki biraz daha spor hissettiriyordu. Bu biraz daha sade ve şık hissettiriyor. Neyi sevdiğinize bağlı. Aracınızı o yandaki gibi canlı bir yeşil seçiyorsanız içini de spor almanız mantıklı olabilir. Ama eğer benim için örneğin koltuk soğutması önemli bir özellik, ben deri koltuk seviyorum diyorsanız bu paketle almanız daha mantıklı olacaktır. Lafı çok da uzatmadan sevdiğim ve sevmediğim özelliklerini söyleyeyim. İlk olarak sevdiğim özelliklerinden başlayacağım. Çirkin elektrikli otomobil furyasına bir son veriyor olması. Enyaq'lar zaten bana sorarsanız güzel görünüyordu. Ona ekstra olarak Enyaq R S gerçekten elektrikli otomobillerin çirkin olması gerektiğini kabul etmeyen otomobillerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi daha spor, daha agresif, dışarıdan baktığınızda gerçekten güzel araba diyeceğiniz otomobillerden biri. İkincisi, hızlanma menzil oldukça yeterli seviyede bana sorarsanız. Anlıyorum herkes iki buçuk üç saniyede sıfır yüz istiyor. Ama bu da tabii ki özellikle ülkemizde vergileriyle birlikte geliyor. Bunun dışında Skoda'nın elektriklerin de dışında genel olarak sağladığı bu Simply Clever özellikleri, iç tasarımı gerçekten artık çok iyi bir seviyeye getirmesi sevdiğim özellikler. Sevmediğim şeylere geçelim. İlk olarak D C şarj hızından başlayabiliriz. yüz seksen beş kilowatt. Az bir hızdan bahsetmiyoruz ama günümüzde artık iki yüz elli üç yüz kilowattları duyuyorken yüz seksen beş çok da etkileyici gelmiyor. Ama yine de ana kıstas yüzde ondan yüzde seksene yirmi altı dakika olduğu için kabul edilebilir bir dezavantaj olarak düşünebilirsiniz. İkinci ve belki de ilkinden daha da önemli olan dezavantajı gelin hızlıca size göstereyim. Şöyle gelip buradan ön kaputu açtığınız zaman işte bu. Artık elektrikli otomobillerde hem önde hem arkada bir bagaj olmasına alıştık. Ama maalesef Enyaq R S'te ön taraf dolu gördüğünüz gibi, özellikle dört motorlu olduğu için. Bu dört motor güç, yüksek kapasite gördüğünüz gibi biraz hacimden kaybetmeye sebep oluyor. Enyaq R S'te de önde bir frunk bulunmuyor. Ön taraf tamamen dolu. Kaputun altını kullanamıyorsunuz. Sadece arkadaki oldukça yeterli olan beş yüz seksen beş litrelik hacme sahipsiniz ama Önle arkada farklı eşyaları koyayım. Ön taraf biraz daha güvenli, camları kırıp arka bagajı açabiliyorlar. Ama ön bagajı açmanın bir yöntemi yok. Ama maalesef bu arabada o ön bagajdaki ekstra güvenlik bölümünden biraz feragat etmeniz gerekiyor. Kendi fikrimi sorarsanız Enyaq R S için hangisini tercih edersin, kupe mi, S U V mi diye. Ben oyumu on kilometre menzil kaybetmek de olsa S U V'den yana kullanırım. Hem görüntü olarak S U V'nin daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Hem de arka bagaj hacminin biraz daha fazla olması bana daha mantıklı geliyor kazanacağım on kilometreden ziyade. Sadece Türkiye'de değil, dünyadaki ilk yayınlanan Enyaq R S videolarından biri bu. Bu yüzden de bu aracı henüz kullanamadık. Ama yakın zamanda test aracı bulabildiğimiz zaman bu aracın sürüş dinamiklerini de size test ederek anlatacağız. Bu yüzden bugünlük anlatacağım her şey bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.